Büyüsün ninni, tıpış tıpış yürüsün ninni. Uyu babacığım uyu, uyu canımın içi. Ciğerimin dışı, ciğerimin dışındaki hastalıkların başı. Uyu. Azat. Azat uyumuyor bu. Azat.
Geldim. Uyumamış mı benim oğlum? Benim oğlum niye uyumamış ya?
Yok yok sen söyle ben uyutacağım. Sen yat dinlen. Losası sen. Losa kadın.
O ne ya? Hiç sevmem ben öyle. Ver bakayım oğluma.
İyi ben çıkıyorum tamam mı? Korkma demeye geldim sana. Ben gideceğim, düğünü basacağım geleceğim. Korkma bana hiçbir şey olmayacak.
Ay niye korkayım? Oğlum var benim ya.
He. Benle işin bitti yani. Aldın alacağını bitti benle işin.
Ali, anneyim ben artık. Korka korka çocuk mu büyüteceğiz? Git, düğünü bir güzel bas. Kenan'ı hallet, hemen gel. Geç kalma, 12'de bebek nöbetim var ha. Hadi canım. Hadi.
Sen yap diyorsun yani.
Bitecek o zaman. Rahat rahat büyüteceğiz oğlumuzu. Başka yolu yok diyordunuz.
Hayır hayır tetiği sen çek diyorsun yani. Sen de öyle diyorsun. Niye oraya dönüyorum ben? Biri planı yapıyor öbürü organize ediyor. Ver Ali'nin eline silahı şişlesin. Niye ben tetikçi oluyorum yine?
Ali, yapmamam benim canıma minnet. Ama sen öylesine kabul eder miydin? Yani Kenan ölürken kenara çekilip veda konuşması yap deseler sen bunu kabul eder miydin?
O herif senin babanı öldürdü. Onu bu dünyadan kazımadan dönmeyeceğim ben evimize. Ama keşke silahı elime tutuşturmasalardı da o işe ben kendim talip olsaydım.
Gel. Hayır hayır gelme. Uğursuzluktur.
O ne ya?
Öyle değil midir ya? Düğünden önce gelin görülmez falan.
Gelinlikle o.
Heh. Yapacağız değil mi?
Beraber yapacağız.
Benim çok kötü bir düğün anım var biliyorsun. Bu defa öyle olmayacak herhalde.
Her şey yolunda gidecek.
Ezel,
Unuttum bile.
emin misin? Sonra pişman olma.
Evleniyoruz Kenan. Bundan daha önemli bir şey yok. Konuşmanı hazırladın mı sen onu söyle.
Ne konuşması?
Beni alma konuşması. Benimle evlenebilmek için yasal prosedürleri hallettin. O kadar. Öyle kuru kuruya gider miyim ben?
Sen? Benim için mi hazırladın?
Seni sevdiğime inanmıyor musun?
Dışarıdaki insanlar da inanmıyor. Bana nasıl baktıklarını gördün mü?
Hasetle?
Sana layık değilmişim gibi. Nereden buldun bunu der gibi.
Yok artık, daha neler.
Sanki seni sevdiğim için değil de paran için evlenmişim gibi. Onlara öyle şeyler söyle ki anlasınlar. Beni ne kadar sevdiğini herkes bilsin.
Herkes bilecek.
Mutlu musun?
Sonunda
Mükemmel bir suç nasıl işlenir?
siz hiçbir kadına ölesiye aşık oldunuz mu? Ben oldum.
Mükemmel suçu işlemek için kurbanınızın en mutlu anını bekleyeceksiniz. Mükemmel bir suç işlemek için katil hem kendini kurbanın yerine koyacak hem de tereddütsüz adam vuracak. Kurbanın en mutlu gününü seçeceksin. Her zaman girişi en kuvvetli yerden yapacaksın. Çünkü kimse en kuvvetli yerden beklemez gelişinizi.
Buyurun kimlik kontrolü.
Şapkalar.
Bir kişi dışında.
Ben hallederim. Havai fişekleri getiren arkadaşlar bunlar mı?
Evet.
Patlayıcı madde oğlum o. Öyle bak geç olmaz.
Ben zaten...
Şapkayı çıkar geç, bitti.
Hayır.
Ya bırak. Ne yapacaksın? Geçmiş kontrolü yapacaksın mı? Verdikleri numaraları arayacağım mı? Odaya çekip 2-3 tane soru soracağım mı?
Hayır efendim.
Ya. O yüzden sen burada güneşin alnında yanıyorsun. Ben Karayipler'de yanıyorum. Ya için rahat etmediyse git Metin müdürünü ara ya. Siz de benle gelin bakalım. Fişek biraderler. Bir kontrol edelim sizi. Arabayı da 2 numaranın önüne çekin.
Mükemmel bir suç için doğru suç ortağını seçmelisin.
Kenan nasıl izin veriyor senin hala burada dolaşmana?
Hala Kenan'ın adamıyım. Eyşan da çocuğumun annesi. Düğününüzün canı cehennem ama güvenliğiniz bende kalsın dedim.
Akıllıca.
İçeri girdiğinizde sifonun içinde plastik torbada susturuculu bir 9 milimetre var.
Su falan almış olmasın. Başka silahımız yok.
Benden buraya kadar. Gerisi sizde.
Mükemmel suç ortağı kazanırsa en büyük ödülü ama kaybederse en büyük cezayı alacak kişidir.
Ezel. Bir hata yapayım demeyin ha. Hapse girmeye razıyım. Ama çocuğum neler olduğunu bilmeyecek. Öğrenmeyecek. Bir hata yapayım demeyin.
Mükemmel bir suçta kurbanın peşine sen düşmezsin. O senin yanına gelir.
Şimdi dinliyor musun beni? Ben konuşmayı bitirdikten sonra başkan sorulara geçsin. Bir şey deyince evet havai fişekler patlayacak. Yalnız zamanlama çok önemli, tamam mı? Söyle bakayım neymiş? Gel. Ben seni sonra arayacağım.
Kenan Bey, Eyşan Hanım aradı. Küpelerini burada unutmuş.
Ya.
Kendisi getirebilirim dedi.
Tamam.
Ezel. Cengiz benim tefomu öldürttü. Benim içim durmuyor. Ben bu herif suratına baktıkça duramıyorum.
Arkadaş olalım demedim ki ben. Şu iş bitene kadar idare et.
Emredersin.
Ali abi. Sağ ol. Sen olmasan yapamazdım.
Hadi lan.
Gerçekten. Senden daha mühim bir başkasına silah teslim edemezdim. Tetiği kimseye bırakmadığın için sağ ol. Kabul ettiğin için sağ ol abi.
Ne demek oğlum? Ayıp ediyorsun.
Geliyor. Bunların hepsini doğru yaptıysan eğer, son ders, mükemmel suç,
Ezel.
en son anda katilin ve kurbanın yer değiştirmesidir.
Cengiz.
Eyşan.
Ezel Bayraktar. Alem adamsın vesselam. Gerçekten beni yenebileceğini mi düşündün?
Eyşan mı?
Tabii ki Eyşan. Geldi bana dedi ki... Cengiz Ezel'le birlikte kuyunu kazıyor.
Bir şey yapamazdım.
Bile bile lan. Bile bile.
Yakaladılar beni. Bir şey yapamazdım. Öldüreceklerdi.
Sen tehditle iş yapmasın Cengiz. Ne teklif ettiler sana? Ne verdiler?
Soruşturma olursa dedi soygunla ilgili hasır altı ettiririm. O mektubu da oğlun asla görmeyecek. Gerekirse bütün postaneleri yakarım dedi.
O kadar da iyi bir adamım yani.
Paraya gel, paraya. Kaç para?
Çok. Reddedemeyeceğim kadar çok Ali abi.
Eyşan, o niye yaptı?
Bana geldi. Son günahımı işleyeceğim dedi. En kötüsünü. Bana yardım et. Senin yardımınla tüm geçmişimden bir nefeste kurtulacağım. Sana evet diyeceğim zaman.
Artık Ezel yok, artık Ömer yok, Ali yok, Cengiz yok, hiç olmadılar. Bilmek istemiyorum, ben duymadan yap ne yapıyorsan. Ben onları hiç tanımadım, onları hiç sevmedim, hiç aşık olmadım. Kenan, düğün hediyem, senden geçmişimi tamamen silmeni istiyorum. Yapabilir misin?
Yaparım tabii.
Yine. Hepsi oyundu.
Bizden başka kimse bilmiyor ne olduğunu, ne olacağını. Her hareketini gözlüyordum. Mükemmel bir plan yapmışsın. Gerçekten. Bundan güzel cinayet olmaz. Benim düğünümü bile bozamayacaksın.
Cengiz. Hala çok geç değil. Bir şey yap Cengiz. Elinde silah var. Aynısını yaşatma bana. Baştan başlayalım. Bu ikinci şansımız. Seni affetmemi istiyordun. Affetmemi sağla işte. Aynısını yaşatma. Cengiz. Ali abi. Ali abi. Ali abi. Nasıl yaptın Cengiz?
Gerçekten bilmek istiyor musun? Eyşan benim olmayacaksa senin de olamasın diye. Gerekirse 1000 defa katil olurum Ezel. Gerisini sen hallet.
Abi. Ali abi.
Cesedi sarın, kimseye göstermeden bir yere atın. Ali abi buraya hiç gelmedi. Kamera görüntülerini de silin.
Ali abi aç gözünü. Abi bebek var. Bebek var. Azad'a ne derim Ali abi?
Ali abi kim? Ali abi buraya hiç gelmedi Ezel. Cinayet mi işlenmiş? Kim ölmüş? Ezel bana bak. Ezel. Bana bak.
Hani geçen gün aramızdaki farkı anlatmıştım. Ama bir hata olmuş. Benim ölümümü değil, kendi ölümünü bilmişsin meğer. Neden biliyor musun? Çünkü Eyşan'ın en son ne söylediğini sana anlatmadım. Anlatayım, dinler misin?
Son bir şey istiyorum senden. Ezel. Ezel'i öldürme.
Hala mı?
Her istediğinde, parmağını şıklattığında yanına geleceğimi sandı hep. Onunla birlikte olmak için her şeyi yapabileceğimi sandı. Ona aşkım öyle büyük zannetti ki başıma ne gelirse gelsin, gel diyecek, ben de yanına gideceğim. Kukla gibi oynatacak yıllarca beni.
Değil mi?
Aşkın gerçek ölçüsü verdiği acıdır. Ölmeden o da hatırlasın istiyorum o acıyı.
Ne istiyorsun?
Evlenmemizi izlesin. Hayatlarımız birleşirken onunki sona ersin.
Hadi giy ceketini, davetlimsin. Ben de gidip hazırlanayım bari.
Kalk! Kalk!